Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Konyaaltı Arabika'dayız. Güzelce kahvemizi içtik, gezdik, tozduk, sohbetimizi yaptık. Şimdi birazcık gazlama zamanı. Hadi bakalım. Bizimkiler arkada kaldı ya. on kilometre hızla gidiyor. Yakalayamıyorlar ya. Sorsan iki yüzle gidiyoruz anasını satayım. Yürü yürü. <laughs> Ladies and gentlemen, Turkish Airlines saygıyla anar. Oğlum ben bunu takmamışım lan. <laughs> Takmamışım bağı diyorum. Aha boku yedik.
Egzozda ateş çıkıyor, ateş.
Harbi mi lan? Benim acilen durmam lazım arkadaşlar. Kaskımın bağlantısını yapmam lazım. Çünkü kaskı parçalayacak. Siz devam edin, ben sizi yakalayacağım. Acil kask bağlanması lazım. İnşallah durmazlar. Aga bunu hep unutuyorum ya. Şu zıkkımı bağlayıp gitmeyi unutuyorum hep. Bana sıkıntı yaratıyor arkadaşlar. Belli hızdan sonra o kadar çok kaska vuruyor ki eminim kaskı parçalar yani. Vay koçum vay. Harbi mi lan? Ne bakıyorsun oğlum? Özlemişim lan. Kız gelsene, nereye gidiyorsun? Alo.
Şaka şakası yapalım.
Ha yapalım yapalım. Lan yürüseniz oğlum. Birazdan plaka düşmüş şakası yapacağız şimdi. Bebe plakan nerede? Nerede plakan?
Plakan yok, plakan.
Siktirin gidin ya.
Manyak ne yaptı plakaya?
Ya saçmalamayın ya.
Bak. <laughs>
Anahtarı, anahtarını alacaktık gidecek.
Alma lan alma. Ağlar valla. Bilsene lan.
Biz geçtik ha.
<laughs> Atarlandı bizimki. Kimin karısı bu? O benim karım. Evimin çiçeği. Aa, lan benim vardı valla. Baba ne bekliyorsun burada ya? Ha, ne bekliyorsun? Aha lan benzin bitmiş oğlum. Antalya'da Ramazan bayramının bir gün öncesi Arife gününde güzel bir gazladık. Çok güzel sohbet ettik. Motora bindik. Şu an bir, bir trafik sezdim ben. Evet aynen. Aynen baba geç bakayım. Hop normal polismiş ya. Güzelce gazladık. Yarın sabah bayram arkadaşlar. Bayramdan önce bir tur atak dedik ve attık. Hanımı da bayağı işlettik ha bu arada. Ee, ben şimdi nane yemedim mi ha? Şşt kız.
Güzel güzel.
Baba ısınmış mı lastik?
Abi bir kere dokunabilir miyim?
Burada olmaz.
Bir kere.
Herkesin içinde olmaz. Köşeye çekelim, dokun orada. Şu güzelliğe bakın Allah'ım ya.
Abla bakar mısın? Yaya geçide kadar yarışıyoruz, tamam mı? Yaya geçide kadar.
Hadi yarışın bakayım.
Gel bekle. Hazır mıyız?
<laughs> Benim hanım yendi. Hiç acımaz vallahi. Hiç affetmez. Oğlum insan bir acır lan. Benim hanımda hiç acıma duygusu yok arkadaşlar. Hani pulsarla yarışıyorsun. İnsan biraz basmaz ya. <laughs> Çukura girdi. Şu an var ya, ödü koptu onun var ya. Acayip korkmuştur şimdi o çukurda.
Sene burada mı?
Benim evim mi?
Evet.
Benim evim ileride.
Niye girdin buraya?
Abla benzin alacak.
Benzinim yok onun. Ben de alayım lan bari. <laughs> Ben de otlanayım ondan.
Bende var herhalde ya.
Ben de istiyorum, ben de. Bana da acı koyar mısın abi benzin? Çeke kız.
Ben sizi göremedim ama.
<laughs>
Ama ben sizi göremedim.
Abi yapamadık abi ya. Başaramadık.
Başaramadık abi.
<laughs> Müzik düştü abi ya.
Lan neyi?
Neyi başarım?
Bu kaç basıyor?
Bu mu?
Evet.
Kardeş bu üç yüz elli basıyor. Yurt dışında bir tane videoda motorda oturuyor adam. Benzin koyuyorlar. Bu oturduğunda sürtünmeden bir elektrikleşme oluyor. Motor yanıyor.
E tamam inansana.
İncen tabi oğlum. <laughs>
Ben şimdi eldiveni burada Q R'la ödeyeceğim.
Tamam öde git kuarla. Para göndereyim mi sana? Zaten göndermeyecek, şaka yaptım.
Param var, pulum var.
Abi motorlara kırmızı çizgisi bak. Motorun yani depoyu o benzin damlıyor ya. <laughs> Motorcudan alev çıkıyor.
Bas.
Abi seni meşhur edeceğim ben birazdan. Uçtu lan benzin. E bana koymadı. Beni almadın, beni almadın.
Sana da koyacağım diyor abi. <laughs>
Hepinize koyacağım. Bekleyin. Abi sana zahmet anlatmazsan çok sevinirim ya. Biz motorcuların en hassas noktası biliyor musun? Şuradan bir damla bak böyle akıyor aşağı doğru. Yok şeyden boyayı mahvediyor.
Kerem.
Modeli kaç bunun?
Abi iki bin on dört ya.
iki bin on dört.
Bu eski abi ya.
O eskisi olur mu ya, eski meski olur mu canım? Modeli yeter.
Yine kaç bin, şu an iki yüz bin vardı değil mi?
iki yüz bin mi? Ya iki yüz elli bin falan ya.
Yok fazla yüz elli değil mi?
La iki yüze vermem bunu. Kız ödesene git de. Git öde lan. <laughs> Tamam abi yeter.
Dolu mu abi bu?
Yeter yeter. Aynen. Aman abi.
Benim param yok, param.
Anam anahtarım düştü.
Benim param yok.
Yok para. Ya sende para olmazsa ben öleyim lan.
O zaman ekonomi gerçekten kötüymüş. <laughs>
<laughs> Abi bu motorlar iki bin on yedide değil de ilk çıktığında yirmi altı bin liraydı. Bak yirmi altı bin lirayla çıktı. Gerçi o zaman da yirmi altı bin lira paraydı abi. yetmiş bin lira ev alıyordun ya. Bak mantık olarak düşünürsen. E şimdi abi sıfıra üç yüz üç yüz elli bin lira yine alamıyorsun ki. <laughs> Biz nasıl biliyor musun abi?
Çok uçtu ya, çok.
Merdiven basamakları çıkıyoruz ya. Biz merdiven basamakları çıktıkça merdiven uzuyor. Yani tam yakalayacaksın bir bakmışsın baştan çıkıyor.
Bana iki bin on dokuzda zaten altmış bin lira vardı biliyor musun?
Ya bu motor bak ben bunu motor iki bin on dokuzda aldım zaten. elli beş bin liraya aldım iki bin on dokuzda. Abi yazık ya. Gençlere yazık.
Valla ben alamıyorum abi, baksana pul param var.
Bak bu adam motor alacak alamıyor. Sen de alacaksın belki motor alamıyorsun değil mi?
Ben istediğim vardı abi, ben kaza yaptığımdan dolayı
Vallahi büyük geçmiş olsun kardeşim de hani dikkat etmen lazım.
değişen bir şey gözükmüyor.
Değişen bir şey arkadaki kızlar diyeceğim de hanım ağzıma sıçacak. <laughs>
Çaktırma şimdi, yok abi, sıkıntı yok abi ya.
Hiç değişen yok arkadaşım.
Sağ ol.
Bir kere de şaka yapalım mı abi? Bir kere Peru takalım abi. <laughs>
Ya yok lan, ağzımıza sıçar lan.
Kaza olmasa da sıfır yedi arıyorum ben.
Yalnız fazla koydun, akıyor aşağı doğru bak.
Abi şirket şirketin bedeni şey.
O zaman dur bekle, getiriyorum ben motoru.
Abi
Hani şirkete giriyorsa bana da. <laughs> Duydun mu? <laughs> Yalnız bunu Domino's izler bu videoyu YouTube'dan. <laughs> Şu akan benzinleri görmesin.
izlesin abi. Abi.
Adam ya bak, bu kadar da cesaretli ya.
Mustafa abi.
Buyur abim.
Adana dayım var ya.
Evet.
Adana dayım ilerisindeki ışıktan ben sol yapacağım.
Tamam, orada vedalaşırız ya da burada vedalaşalım.
Olur. Allah'a emanet, kendinize çok teşekkürler.
Sen de kardeşim. Lan var ya.
Yok abi şu an ben çok... <laughs> Ablam çok teşekkürler.
Görüşürüz canım. Ben
Allah'a emanet. <laughs>
Parayı ödedin mi kız?
dedim.
Abla plakayı buldun mu?
Plakayı buldum, sağ olun.
Kral görüşürüz.
Ama nasıl bir şakaydı abi?
Oğlum yer mi lan bu manyak? Baksana bir. Cin lan bu.
Yer mi oğlum öyle dana çocuğu?
İyi akşamlar kral. Hadi bakalım. Benzinimizi aldık, eve gidiyoruz. Yürü kız. Abi ben bir dur da geçiverelim be. Eyvallah baba. Aha da geldim ben.
Abi ben şunun olduğunu şimdiye kadar anlayamadım ben ya. Şu.
O ne biliyor musun? Hemen özetleyeyim. Normalde burada bir araba yokken buraya yeşil yakmıyor.
He.
Sen buraya yanaşıyorsun ya. Burada bir araç olduğunu algılıyor ve sana yeşil hakkı tanıyor.
Aa çok iyiymiş.
Sen mesela buraya hiç gelme. Burası hiç yeşil yanmıyor.
Harika bir.
Mantık o, anladın mı? Çok güzel sistem.
Ben bilmiyordum ben bunu.
Ama bazıları şurada bekliyor. Tamam mı? Görmüyor. Sabaha kadar bekliyor. <laughs> Yürü yürü. Sistem böyle işliyor arkadaşlar. Oo, pozu verin bakayım.
Ha?
Herkes versin pozunu. Aşkım poz ver.
Abi.
Versene kız pozunu.
Abi üç yüz altmış olacaktı ki bizi çok iyi çekerdi.
Bak şöyle bakınca üç yüz altmış. Tamam mı?
Tamam.
Şu an üç yüz altmış.
Insta'ya alayım, üç x'i alayım, sana da vereyim de sen de kullanırsın.
Ben alırım zaten ya. Ama olursa
Harika olur.
senin malın benim malım benim malım senin malın. <laughs> Ya da benim malım benim malım. <laughs>
Abla, buradan kırmızıya kadar kapışalım mı?
Yok yok oğlum, bokunu çıkarım artık, yeter.
Ben kazandım, daha yok. Orası.
Hadi. <laughs> Az kaldı yiyordu abi ya.
<laughs> Lastik yanıyor arkadaşlar şu an. Oh mis gibi lastik koktu ya. Aha oğlum şu ya şu lambayı görünce hep bir korkarım insan ya. Fark etmiyor ne oldu. O lambayı gördü mü ben hemen tak iptal yani.
Abi ben kaçayım.
Hadi kral görüşürüz.
Allah'a emanet, kendinize iyi
Bende bir huy var. Polisleri siren lambasını görünce böyle bir değişiveriyorum abi.
bak.
Kimin karısı bu? O benim karım. Evimin çiçeği, kalbimin sahibi, o kraliçesi. Oh. Dikkat, yolda kedi var. Yavaş. Yavaş abi, hayran kedi var. Ah, iyi polis yok. Güzel, mükemmel. Arkadaşlar yaz sezonunu açmış bulunmaktayız. Bundan sonra muhtemelen motora daha sık bineceğiz ve bu demek oluyor ki sizlere daha fazla içerik atacağız. Sizleri daha çok videolandıracağız. Eşimle beraber, o da arkamda geliyor. Güzel oldu arkadaşlar. Havanın ısınmasıyla birlikte motor sezonunu açtım artık. Ben çok fazla binmiyordum. Genelde paylaşımlarda ben arabayla oluyordum, eşim motorla oluyordu. Ama artık ben motorla olacağım, o da motorla olacak. Arkadaşlar lütfen sağ alttaki Instagram ve YouTube kanalımızı takip edin. Sizlere daha fazla içerikler ve daha fazla videolar için bizi takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Nasıl basıyor? Nasıl basıyor? Nasıl gidiyor? Bak ya, bak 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 bak, şuna bir bak. Baba ne yapıyorsun orada ya? Radar değildir inşallah. Allah'ım. Boku yedik. <laughs> İkimiz de girdik radar. Hadi bakalım hayırlı olsun. Kaçla girdik? Yüzle girdik. Vay be. Sen o kadar yavaş git. Sen o kadar bütün buradaki radarları bil. Gel şuradaki abiye takıl ya. Olacak iş mi ya? Hayatım hadi hayırlı olsun. Bayram parası çıktı. Mokoko. Yok ya ben dönüp bakacağım ya. Ama yok ya bakmayayım ya. Şimdi radardır adam. Adam plakayı yakalayamamıştır. Şimdi oraya giderim adam plakayı alır ya. Muhtemelen eski sistem abi, önden alıyor. Herhalde plakayı falan yakalamamıştır diye düşünüyorum. Hadi ben girdim sen de giriyorsun. Sen girdin ben de giriyorum. Sana ne oluyor? Hayatım ne diyorsun radar olayını?
Öncelikle bir radar değildi.
Radar değil miydi? Önünde trafik polisi yazıyor ama.
Her trafik polisi yazan arabası mı?
Hayatım ben merak ettim, gidip baksak mı ya? Bayramını kutlarız, gel hadi. Hadi. Ben gidiyorum vallahi, dayanamayacağım oğlum.
Bir dakika gel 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 girdik de.
Tamam hadi. E niye durduk, geçseydik ya.
Lamba yanmıyordu ki, kırmızı yanıyordu.
Yürü yürü.
Sen bana on bin lira ver.
Hadi arkadaşlar, şu an polis abimizin yanına gidiyoruz ve radara girip girmediğimizi soracağız. Şu an bataryam da çok az. O yüzden kapatıyorum. Orada görüşürüz. Vallahi ben merak ettim, soracağım şimdi. Değil mi? Geliyorum ben, bekle. <laughs> Soralım bakalım. Abi merhaba, iyi akşamlar. Hanımla iddiaya girdik de biz buradan geçtik az önce de. Radar mıydı değil miydi?
Radar değil.
Değil değil mi? Kusura bakma şimdiden. Görüşmek üzere abi, iyi bayramlar. Sağ olasın. Değil. <laughs> Kazandık. <laughs> Değil değil, gel yürü.
Radar mı?
<laughs>
Vallahi beş bin lira verme oğlum.
Ben kazandım. <laughs> Görüşürüz abi. Arkadaşlar abi o kadar tatlı ki. Bir an korktum valla, bayram zehir olacaktı. O kadar plan yaptık, o kadar gezeceğiz, o kadar tozacağız. Ama şu an çok mutlu oldum. Hani bugün bayram şu an benim için. <laughs> Çok güzel ya. Ama bizdeki de cesaret yani. Polisin yanına gidip abi biz buradan hızlı geçtik. Araba radar mıydı değil miydi demek de yani herkesin harcı değil. Arkadaşlar hala bizi takip edip Instagram'dan takip edip YouTube'dan kanalımıza abone olmayan varsa o like butonunu ve abone ol butonunu bir tıklayabilirim arkadaşlar, rica ediyorum.